Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi internetten aldığım S S D hard disk ile e, ayrıyetten aldığım e, çelik kasalı hard disk kutusunu birleştirip harici hard disk olarak kullanmak istiyorum. Bunun yapımını göstereceğim şimdi size. Öncelikle aldığım SanDisk marka S S D hard diskimi açıyorum. Bu da aldığım hard disk kutusu arkadaşlar. Hard disk kutusundan da içinden, e, benim aldığım içinden, e, kılıfı, kablosu ve vida ve tornavidaları da hediye olarak gönderilmiş. Şimdi arkadaşlar önce, e, hard disk kutusunu başındaki başlığı çıkarıyorum. Başındaki başlığın ucunda şöyle bir, e, soket kısmı var. O soket kısmını hard diskimin, e, eşit olarak gelecek şekilde şöyle takıyorum arkadaşlar. Bu şekilde oturttuktan sonra arkadaşlar hard diskimi kutusuna yerleştiriyorum yavaşça. Ve başlığımı düzgünce bastırarak takıyorum. Taktıktan sonra arkadaşlar şu yan taraflarında vida girişleri var. O vida girişlerinden vidalarını takacağım. Bu şekilde vidalarımı iki tarafında taktıktan sonra kablomu bu şekilde açarak daha sonrasında kullanmaya başlayacağım arkadaşlar. Bu aldığım, e, üç sıfır U S B'li bir, e, kasaydı. Bunu bu şekilde takıp daha sonra da diğer ucunu bilgisayarıma takarak kullanmaya başlayacağım.